Fen Bilimleri Sunu Ödevi. Konumuz ses, iletişim dışında nerelerde kullanılır? Ses, herhangi bir varlığın oluşturduğu dalgalar halinde yayılan bir tür enerjidir. Ses dalgalarının kullanım alanları günlük hayatımızda çok yaygın olmasa da çok önemli alanlarda kullanılmaktadır. Şimdi gelin bunlara bir bakalım. 1. Tıp yani sağlık alanı. Ultrason ses dalgaları ile tıbbi bir görüntüleme yöntemidir. Bu yöntemle ses dalgaları sayesinde vücudun iç kısmında yer alan organ ve dokuların iç hatları ile görüntülenebilir. Ultrason sayesinde insanların iç organlarına bakılarak hastalıklı bölgeler tespit edilir. 2. Denizcilik. Denizaltılarda yön tespiti, batık gemilerinin yerlerinin belirlenmesi, deniz dibi haritalarının çıkarılması yine ses dalgalarının yansımasını kullanarak yapılmaktadır. Sonar cihazı göndermiş olduğu ses dalgasını ve yansıyan dalga arasındaki zaman farkını hesaplayarak sesin yansıdığı yüzeyi veya cismin ne kadar uzakta olduğunu ve diğer özellikleri hakkında bilgi verir. Ayrıca balıkçılar sonar cihazları sayesinde balık sürülerinin konumunu, hareket yönünü, balık miktarını ve sürüde hangi balık cinsinden ne kadar bulunduğunu tespit edebilmektedir. 3. Coğrafya alanı. Sismik araçların oluşturdukları ses dalgaları sayesinde yer altındaki değişik tabakalardan yansıması sonucunda su, doğalgaz, petrol ve madenlerin yerleri kolaylıkla tespit edilebilmektedir. 4. Sanat. Farklı şekillerde ve farklı türlerde ses dalgaları oluşturan müzik aletlerinden faydalanarak kulağa hoş gelen melodiler yapılabilmektedir. Mesela tiyatro salonlarında sesin daha kaliteli olması için yapılan gerekli akustik çalışmalar akustik ses dalgaları sayesinde yapılır. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Hazırlayan Ayşe Hatun Kavaklı.